Herkese merhabalar. Taktik Hatası kanalının bu videosuna hoş geldiniz. Bu bizim üçüncü videomuz. Ee, daha önce Beşiktaş Adana Demirspor maçını konuşmuştuk. Ondan sonra Fenerbahçe Başakşehir maçının maç önünü konuşmuştuk. Şimdi maç sonunu konuşalım biraz. E, maçta ne oldu? Fenerbahçe dört sıfırlık net bir galibiyet aldı. E, maçla alakalı en önemli noktalardan bir tanesi en başta gerçekleşti. E, Çağdaş Atan klasik kendi futbolunu oynadı. Yani e, Karzev'i sağ tarafta oynattı. Üçlü savunmada, e, şey dörtlü savunmada e, sağ taraftan oyun kurulumuna daha çok de- destek sağlamayı düşündü ve geriden çıktı. Bunu biz buna muadil maçları zaten e, daha önceden Fenerbahçe'nin bu oyun taktiğine karşı başarılı olduğunu nerede görmüştük? E, bir önceki sezon Jesus'un e, Alanyaspor karşısında Faroli'nin Alanya'sına karşı e, defanstan top çıkardığında görmüştük. Onun dışında ne zaman gördük? En yakın sürede de hani bu oyuna şerbetli, bu oyuna alışkın, bu oyuna karşı antitez üretebilen bir takım olduğunu e, daha önümüzdeki per-, geçen Perşembe günü Nordsjælland karşısında kısmen e, yedek kadro dediğimiz kadroyla, yani e, bir ikinci kadroyla çıktığı maçta görmüştük. E, yani tabii takım tamamen sıfırdan değişmemiş de pek çok eksik ve fazla vardı onunla alakalı. E, oyunda ne oldu? E, oyunun ilk beş dakikasında Fenerbahçe kendi solundan, yani e, Tadiç'le Oosterwolde kanadından ve oraya destek atan sekiz numarası Fred tarafından geldi. E, şeyde Başakşehir'de e, yine kendi solundan geldi. Kendi solu, yani Fenerbahçe'nin sağ tarafı e, İrfan ve Ferdi tar- kanadından geldi. Dedi ki bu birazcık daha, nasıl söyleyeyim, e, bu bir, bu kendi kanadı e, daha zayıf gördü İrfan'la Ferdi'nin Oosterwolde ve Tadic'e nazaran, ki orada Fred vardı. Burada birazcık daha yardıma gelen İsmail vardı. O tarafı seçme kararı kıldı. Bunda Karzev'in ayağının da temiz olmasının e, ters kanada doğru top atarak temiz olmasının etken olduğunu düşünüyorum. Onun dışında bir ilk ilk pozisyon zaten beşinci dakikada gol oldu. E, Djiku'nun kornerden attığı bir gol vardı. E, savunmanın sektirdiği toptan gelişine vurduğu bir pozisyon oldu. E, Fenerbahçe ilk dakikada golü bulunca da e, kısmi şeyini kırdı. Yani kafadaki Başakşehir iç sahada bile olsa zor maç olayını kırdı. E, beşinci dakikada da gol bulunca e, ve ön alan presine şerbetli takım olduğu için e, bu oyun tarzını benimsedi. E, onun dışında da zaten ilk otuz yedi dakikada şeyin pozisyonu yok ve Fenerbahçe'nin ekstradan top kaparak attığı gol de var. Onda da e, onuncu dakikada sağ taraftan gelişen İrfo, İrfan orta açtı. Tadiç topu indirdi. İndirdiği topa Dzeko vurdu. Savunmaya çarparak gol oldu. Ama zaten hani bu kısmi hızlı çıkıştı. otuz yedi dakikada yarı sahayı doğru düzgün geçemedi. E, ki Piatek vardı.
Piatek'e uzun vurdular. Yani atıyorum pasta çıkamayıp uzun vurarak Lima'nın ters toplarıyla, Duarte'nin ters toplarıyla stopere uzun vurarak e, çıkmaya çalıştı Başakşehir. E, bunda da başarılı olamadı. Neden? Beka ile Djiku valla etten duvar desek yalan olmaz amiyane tabirle. E, Piatek'i gelip gelip duvara çarptı ve geri sürklase etti ve oyun kademesini çok geriye çekmedi. Yani ön alanda kurdu. Ön alanda kurduğu için e, Piatek de topu tutamadığı için hem işte hem Deniz Türüç hem Serdar hem Pelkas e, top orada kalmadığı için sağ sola koşu atamadı. Yani otuz yedi dakikada geçememesinin sebebi zaten Çağdaş Hoca da çok sinirlendi. İki tane değişiklik yaptı. Bu iki değişikliklerden bir tanesi e, Piat- Piatek'le Pelkas çıktı. Figueiredo ile Kenny girdi. Neden? Kenny birazcık daha güçlü, birazcık daha yırtıcı. Figueiredo en azından önde top tutmak ne demek onu bilen bir oyuncu. Gaziantep'te hani tek forvet oynuyordu ama burada Shadow Striker diye, diyebiliriz. Sahte dokuz diyebiliriz. O şekilde hani bari dedi ki Kenny'yi koşturup, Kenny çünkü birazcık daha yırtıcı olduğu için Beka ile Djiku ile ikiye iki kalabilir. Hani çata çat mücadele diye tabir ettiğimiz pozisyon gerçekleşebilir diye düşündü. Ki kısmen de bu başarılı oldu. Ya başarılı oldu dediğim çok bir şey gerçekleşmedi. Zaten otuz yedi dakikada çıkan iki oyuncunun yerine bunlar ısınana kadar ilk yarı bitti bile iki sıfırla. O, onun dışında elli dokuzuncu dakikada ilk, ben notlarıma da bakayım. elli dokuzuncu dakikada Çağdaş Hoca istediğini yapabildi. Tekte kalabalık gelen Fenerbahçe hücum hattını e, Dzeko Dzeko topu indirdi. O arada Duarte topu çaldı ve uzun attı. Kime uzun attı? Tete'ye uzun attı. Tete'ye uzun attığında Piatek gibi e, daha yavaş değil. Tamam daha ka- daha kalıplı değil ama daha güçlü. Daha güçlü olduğu için e, aradan sıyrılıp koşarak geçebildi. Bir hızından dolayı, iki gücünden dolayı. Esas etken burada aslında gücü. O, o, onun dışında o güçlü gittiği pozisyonda da gitti gitti kaleci şey yaptı. Ya aslında biz ilk elli dokuzuncu dakikada Livakovic'i adam akıllı gördük. Onda da o pozisyonda yere yattığı için yani. Onun dışında da bir tane Szymanski'nin zaten geri geldiği var. Tüm kulübün alkışladığı. Herkesin Aa, Fenerbahçe için bu sene o sene dediği, tüm takımın sahiplendiği pozisyonda diyebiliriz. Onun dışında Oosterwolde kanadına gelmeye çalıştılar. Hadi dediler bunu da bir deneyelim. Oosterwolde yani bir geçen seneye nazaran bir özgüven zaten tavan yapmış. Zaten geçen sene oynatmıyorlar. Ulan yedi milyon verdiğin adamı, Hollandalı adamı niye oynatmıyorsun? Yani bu adamın ayak tekniği var. Bu adamın hiç yoksa hızı var. E, belden üstü de birazcık genişlemiş. Tamam ben bir Goretzka demiyorum. Goretzka'nın dönem atladığı gibi atladı demiyorum. Ama bu adam da e, üst kasları, üst vücudu birazcık daha gelişmiş geçen seneye nazaran. Belki de Yani bir birazcık daha kilo almış ama yağdan kilo almamış, kastan kilo almış. Bunu dikkat ederseniz siz de daha şey olur. Onun dışında altmış ikinci dakikada Mert Hakan ve Batshuayi girdi. Fred ve Dzeko çıktı. Neden? O presi tazelemek için, Fred'i de dinlendirmek için e, Mert Hakan aldı. Orada birazcık güçten düşmüş olabilir takım. Ama Dzeko ile e, Batshuayi değişikliği de e, bu güç kısmına birazcık daha destek oldu. Ki e, bir pozisyonda bizim e, da, daha önce bizim short videolarda da var. Siz de görebilirsiniz. Benim Szymanski'nin iki stoper arasında e, kaçarsa gol atabilir dediğim pozisyonda oldu. Onda da olay şöyle oldu. Dö- şey dördüncü golden bahsediyorum. Ee, İrfan Can sağdan yok ta, pardon tadiç tadiç kesti. Batshuayi indirdi. İki stoper arasında zaten golü izleyenler de hatırlar. İki stoper arasında szymanski koşu yaptı ve indirdiği Batshuayi'nin tekte indirdiği topa çok rahat bir şekilde golü attı. Bu da onun galiba e, dördüncü golü ligde, birinci bir de asisti var. Bir ya da iki asisti var ligde. Ben yine şeyler istatistiklerden bakarım. Fenerbahçe gülü oynaya amiyane tabirle dediğimiz şekilde çok rahat kazandı. E, Çağdaş Hoca için e, kötü konuşmak istemem. Çünkü sonuçta bu onun hazırladığı kadro değil. Ama ayak kalitesi daha kuvvetli takıma gitti. He, istediğini yaptı mı, yapabildi mi onu bilemiyorum. Piatek için de şunu söyleyebilirim. E, ilk kez geldiğim bir ortam. Seni isteyen hoca gidiyor. E, farklı bir oyun tarzı geliyor. E, fark seni isteyen hocayla da zaten e, çok iyi sürmemiş. Gol atamamışsın. Esas amacın o. Ki biz Milan'dan da hatırlıyoruz. Nasıl bir topçu olduğunu e, Pioli'nin Milan'ında da insanlar izleyerek görebilir. E şimdi farklı bir hoca, farklı bir yapı. E seni isteyen hoca gitmiş. E bu da otuz yedide çıkarttı. Ha, haklı mıydı? Haklıydı sonuna kadar. Çağdaş Hoca'nın da hakkını yemeyelim. Sonuna kadar haklıydı. E haliyle birazcık surat yapacak. Birazcık işte de, de, dert yapacak. E, alışamadığı pozisyon. E, belki de takımdan istediğini alamıyor. Yani atıyorum e, ben güçlü kuvvetli olayım ama tek forvet oynamayayım istiyor. E, de, velev ki şey e, kendi istediğini şöyle düşünüyorum. Taktik olarak ne olabilir? E, yanında Kenny ile oynarsa, Kenny'yi öne atıp kendi birazcık geride beklerse, yani atıyorum işin hamallık kısmını Kenny'ye itip e, savunma kısmını kendi yaparsa, daha doğrusu hücum kısmını kendi yaparsa, atıyorum Kenny indirdi. Kenny indirdikten sonra aldı. Kendi sağa sola dağıtırsa, kısmi oyun kurucu gibi oynarsa, kısm, ne, buna da en iyi örnekleri hepiniz biliyorsunuz. Firmino gibi, Harry Kane gibi. Hatta şu anda Icardi'nin kısmi oynadığı, yani şey geriye gelip top alıp oyun kurduğu pozisyonda oynarsa belki Çağdaş Hoca daha rahat edecek. E şimdi önümüzdeki maçlara bakıp göreceğiz. Ama dediğim gibi Fenerbahçe için e, Bu on üçte on üç galibiyet serisi hem bir moral oldu, hem İsmail Hoca için çok büyük güven oldu. Hem İsmail Hoca'nın takımdaki oyuncular arasındaki güven oldu. Takımda hiyerarşiyi belirleme konusunda iyi oldu. Hiyerarşiyi belirleme konusunda derken yani Batshuayi sonradan girip e, en azından bir otuz dakika kırk dakika oynayacağını biliyor. Yani birinci forvet olmadığını değil ama Mert Hakan'a e, süre veriyor. Bu süre zarfında illaki kayıp oyuncular olacaktır. Ben benim en sevdiğim oyunculardan biri Miha Zajc. Yani Zajc süre alsın çok istiyorum. Seviyorum da bireysel olarak. Yani hem oyun tarzını beğeniyorum, hem içeri koşuşunu beğeniyorum. Belki Szymanski yerine birazcık daha onu ikna edebilirse Fenerbahçe e, birazcık daha süre verebilir. E, İlla ki dediğim gibi kayıp oyuncular olacaktır. İlla ki geniş kadrolarda üç dört tane böyle ıskartaya çıkacak amiyane tabiri oyuncu olacaktır. E, öteki maçta ben e, Avrupa maçında da keza ligde olmasa bile Avrupa maçında e, Kent ve King'i yine bekliyorum. Fenerbahçe çünkü yine güçlü oyun oynayacaktır. E, ve rakip karşısında ikinci kadrosuyla bile anlattığımız kadro bile şey olacak. E, çok kuvvetli olacaktır. Atıyorum. İddia tabiriyle yani bir otuz bir yirmi beş oranlık maç olacaktır Fenerbahçe için. Ha, deplasman olsa bile. E, bu sayede diğer oyuncularını dinlendirebilir. Yalnız korktuğum iki tane nokta var. Bu Okan Hoca için de geçerli. Gerçi burada çok değinmek istemiyordum ama e, Tadiç ile İsmail Hoca arasında doksan dakika oynayayım diye bir anlaşma olabilir. Ben bunu yadırgamıyorum ama bu oyuncu gelişimi için sıkıntı. Aynı, aynı şey Okan Hoca ve Icardi için de geçerli. Bu oyuncular illaki oynamak istiyor ama maç çok uzun. Sezonda elli maç dedik. Belki daha fazlası dedik. Belki daha azı dedik. Ama birazcık da yani bunlar Tem, üç tane ön eleme oynadı. Toplam altı maç yaptı. Temmuz'da başladı. E bunları yüklemesi de olmadı. E şimdi milli ara geliyor. Bu oyuncuların birazcık daha dinlenmesi lazım açıkçası benim düşüncem. Birazcık da atıyorum kenara geldiklerinde yetmişten sonra, seksenden sonra, fark açıldıktan sonra, ma- maç onları çağırmadıktan sonra birazcık daha dinlenmelerini kendi sporcu sağlıkları için öneriyorum. Onun dışında Fenerbahçe gülü oynuyor diye bir başlık atsak bu videonun başlığı Fenerbahçe gülü oynuyor olur. Fenerbahçe gülü oynaya kazandı. Emin adımlarla da ilerliyor. Ben milli araya kadar da e, puan kaybedeceklerini düşünmüyorum açıkçası. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız ve yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Beğenmek de bu işin cabası. Mutlu olduysanız, beğendiyseniz de be- beğenmeyi unutmayın.